Dostlar, hepinize merhabalar. Yine bu videomda Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Pi Network'ün V1 yol haritası yayınlandı ve topluluk hayal kırıklığına uğradı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Pi Network Ekim ayının sonuna kadar V1 yol haritasını yayınlayacağına dair sözünü tutmuş gibi görünüyor. Ancak Pioneers'lar bilgi eksikliği konusunda hayal kırıklığına uğradıklarını dile getiriyor. Resmi Pi Core Team hesabı tarafından henüz paylaşılmamış olsa da Pi Network Ekim 2023'ün ortalarından sonlarına doğru yayınlayacağı sözü verilen yeni yol haritasının sürüm 1'ini yayınladı. Ancak yayınladıkları yol haritasında yeni bir şey yok. 9 Ekim'de minepi.com'da yayınlanan gönderi Pi Network'ün yeni yol haritasının iki aşamada yayınlanacağını, birincisinin Ekim 2023'te, ikincisinin ise yılın son ayında yayınlanacağını vaat etmişlerdi. Pi Network V1'i Ekim ayında yayınlama sözünü tutmuş gibi görünse de yayında yeni veya ilginç bir şey yok gibi görünüyor. Bu projenin eski gelişmeleri geri dönüştürme iddialarını göz önüne alındığında belki de şaşırtıcı değildir. Ancak aynı zamanda ağın V1 yol haritası lansmanından önceki açıklamasıyla da uyumludur. Bu yeni yol haritasında yalnızca 4 veya 5 kısa bölüm yer alıyor. Beta aşaması 1, testnet aşama 2, kapalı ana ağ aşama 3, açık ana ağ da aşama 3'ün içerisinde. P-News Medya'nın gönderisindeki birçok yorumcu bu çok beklenen sürümün ağ veya planları hakkında gerçekten yeni bir ışık tutmadığını vurguladı ve bazıları ciddi hayal kırıklığına uğradıklarını dile getirdi. Konunun son olarak özeti şöyle dostlar, Pi Network V1 yol haritası nihayet yayınlandı ancak topluluk hayal kırıklığına uğradı. Yol haritasında yeni veya ilginç bir şey yok ve en önemlisi Pi ana ağın nihai lansmanı hakkında herhangi bir çizelge paylaşılmıyor. Pi Network ekibi Aralık ayında yayınlanacak V2 yol haritasında daha fazla bilgi vereceklerini söylüyorlar.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.